Merhaba arkadaşlar, denememize kaldığımız yerden devam ediyorum. Bir metrobüste koltukta ve ayakta yolculuk yapılabilmektedir. Yolcular tüm koltuklar dolduktan sonra ayakta yolculuk yapabilmekte ve metrobüse belli sayıda ayakta yolcu alınabilmektedir. Evet arkadaşlar, üniversite yıllarım aklıma geldi. Orada da Hacettepe'de bir ayakta sırası bir de oturma sırası vardı. Çok zor günlermiş hakikaten. Neyse, siz gittiğinizde daha iyi şartlarda inşallah okursunuz. Ben uzatmadan devam edeyim. Metrobüs birinci durakta belli sayıda yolcu alıp ikinci durağa geldiğinde eğer 10 yolcu inerse 34 koltuk boş olduğuna, eğer 60 yolcu binerse metrobüs tamamen dolduğuna göre ayaktaki yolcu kapasitesi kaçtır? Taktik şurada arkadaşlar. Eğer 10 yolcu inerse 34 koltuk boş olduğuna göre yolcuları indirmezsek şu an boş koltuk sayısı 24. Çünkü 10 tanesi inince 34 olacak. Yani 24 tane boş var zaten. 60 kişi binerse hem boş koltuklar doluyor hem de ayakta insanların kapasitesi doluyor. Yani 60'tan 24'ü çıkarırsam 36 tane ayakta yolcu kapasitesi varmış. Eşit miktarda kibrit çöpü olan özdeş iki kibrit kutusunun birincisinin belli miktarı, ikincisinin ise 1/3'ü doludur. Birinci kibrit kutusundaki kibrit çöplerinin bir kısmı alınıp ikinci kibrit kutusuna eklendiğinde ikincisi tam doluyor. Güzel. Bu durumda birinci kutunun 1/12'si oranında kibrit çöpü kaldığına göre başlangıçta birinci kibrit kutusunun kaçta kaçı dolur? Arkadaşlar 12'ye bölünebiliyorsa o zaman bunların eşit miktarda alabiliyor ya, 12x alabilsin. İlk duruma götürüyorum arkadaşlar size. Bu arkadaş da birinci de, orası gözükmüyor, şuraya yapayım. Birinci de arkadaşlar y tane var. İkinci de arkadaşlar 12x'e 1/3'ü 4x tane var. Tamam. Buradan buraya ben kibrit verdiğimde ne oluyor? Doluyormuş arkadaşlar. Dolması için ne kadar lazım? 8x vermem lazım. Y'den 8x çıktıktan sonra yani birincide kalan miktar 1/12. 12x'in 1/2'si x. Demek ki y buradan 9x çıkıyor. Başlangıçtaki oranı soruyor. 9x tamamı 12x'ti hacmi. 9 bölü 12 sadeleşirse 3 bölü 4 çıkmış olur. Evet. 23. sorumuz. Bakalım arkadaşlar bu nasıl bir şeymiş. Tanem, Enis, Sinem, Fulya, Ahmet isimli 5 kardeşin ceplerinde sırasıyla 42, 44, 50, 56, 60 varken bir mağazaya giderek bir ürünün fiyatını soruyorlar. Aldıkları cevaba göre bu üründen bir tane almaya tek başına kimsenin parası yetmiyor. Yani en zengin olan Ahmet'in de yetmiyor. Demek ki bu x kesinlikle 60'tan pahalı bir şey, büyük. Sonra diyor ki hangisi olursa olsun herhangi 4 kardeşin toplam parası bu üründen 3 tane almaya yetiyor. Yani derim ki o zaman en az parası olan 4'lüyü seçeyim ki olayı bağlayayım. Topluyorum arkadaşlar bunları. 56 şöyle 100, 150, 192. 192 ile de arkadaşlar ne yapabiliyorlar? Bu 3x'e paraları yetiyor mu? Çünkü 3 tane alıyorlar. X'ti bu. 3x yaptım. Bölünce arkadaşlar 3'e ne yapıyor? 18, 64. Değil mi?
64'ten küçük eşit, 60'tan da büyük. Burada kaç tane sayı var? 61, 62, 63 ve 64. Yani 4 farklı tam sayı değeri vardır. Neden en azları aldım? En zor durumda alabiliyorlar. Zaten en büyük 4'ü alsam hayli hayli alırlar diye onu almadım. Evet. Bir grup sporcu var. Kamp için toplandığında her gün bir oyuncu sakatlanıp kamptan ayrıldığında kaçıncı gün grubun yaş ortalamasının kaç olduğu verilmiş. Yaş ortalamaları 24'müş. Birinci gün yine 24 olmuş. Demek ki giden arkadaş 24 yaşında. Birinci gün ayrılan arkadaş 24 yaşında. Çünkü başka çaresi yok. Mesela 5 kişi olduklarını düşün. 5 kere 24. 120. 24'lük arkadaş giderse 96'ya düşer. 96'yı 4'e bölerim yine 24. Tamam. İkinci gün arkadaşlar yaş ortalaması düştüğüne göre o zaman yaşlı biri gidiyor arkadaşlar. Yani 24 yaşından daha büyük biri gidiyor. Bu da doğru. Üçüncü gün yükseldiğine göre arkadaşlar daha genç biri gidiyor. Ama burada gördüğünüz gibi üçüncü gün ayrılan oyuncu 24 yaşından büyük diyor. Hayır efendim. Daha da küçük olması lazım ve cevap 1 olur. İsterseniz bu tarz sorularda zorlanıyorsanız 5 tane sporcu veri verin. 24 deyip işleme başlayın arkadaşlar. Ya da 3 tane fark etmez. Yani o şekilde de yapabilirsiniz. Evet. Bir gazeteciyle Sağlık Bakanı arasında şöyle bir konuşma var. Sayın Bakanım, sigara ile mücadele son durum nedir? Sağlık Bakanı diyor ki 90 yılında 13-15 yaş arası çocuklarımızın %35'i sigara içerken 30 yılda yapılan mücadele sonunda 2020'de bu oran %25'e geriledi. Ama nüfus artışından dolayı 13-15 yaş arası sigara içen çocuk sayısı aynı maalesef falan filan diye anlatmış. Bize de artışı soruyor. Arkadaşlar 1990'a götürüyorum sizi. Evet, 1990'da ne kadarı çocuk nüfusu 100x olsun 13-15 yaş arasında ve bunların %35'i sigara içiyor. Yani 35x içiyor. Tamam. Yıllar geçiyor, nüfusumuz 100x artı Y oluyor ama sigara içen çocuk sayısı yine 35x oluyor. Bu durumda 2020'de diyor ki 35x'in tamamının oranı %25 olmuş oluyor. Mantığı bu. 35x bölü 100x artı y eşittir 25 bölü 100. Hadi ben bunu 1 bölü 4 yapayım. İçler dışlar 140x eşittir 100x artı y. Doğru oldu mu bakayım? Evet. Y de buradan 40x. Yani artan miktar 40x, yani %40 bir artış söz konusu arkadaşlar. Direkt şöyle de yapabilirsiniz. 35'i 4'e çarptım 140. 140'tan 100 çıktı. Yani %40 artmış. Öyle de diyebilirdiniz. Evet. 26. soru. 26. sorumuz nasıl bakalım? 3 eş bölmeli var. Arkadaşlar dikkatle bakarsanız sarı bölme 2'ye bölünmüş. Pembe bölme 3'e, bu da 2'ye bölünmüş. Demek ki ben şu ABC bölmelerini 6x diyeceğim arkadaşlar. Daha kolay olacak gibi geldi bana. 6x olursa sarıya 3x yazdım. Pembe 2x, 2x, 2x diye ayırdım. Yani 3'e böldüm. Demek ki pembe 4x, mavi de yine 3x. Neyi soruyor bakalım. Hepsini karıştır diyor. Karıştırdım. Yüzde kaçı sarı renk? Evet. 3x bölü 3x bölü tamam 3, 7, 10x. Bu da 3 bölü 10. Bu da matematikte nasıl yazılır? %30 sarı elde edilmiş oldu. Evet.
Bir otoparkın otomatik kapısı kumanda düğmesine başlatılan 30 saniye sonra tamamen açılıp çıkışa uygun hale geliyor. Otomobil otoparktan çıkış yapacak otomobil ile otoparktan çıkış yapacak olan Murat kapıya 300 metre uzakta saatte ortalama 30 km süratle kapıya doğru hareket ediyor. Otomobilin süratini değiştirmeden otoparktan çıkış yapabilmek için en fazla kaç metre yol aldıktan sonra kumanda düğmesine basmalı? Yani 30 saniyede ne kadar yol alıyor onu bulacağım aslında mantıken. Arkadaşlar 1 saat 30 kilometre ne demek? Şimdi bunu biraz düşünelim. 1 saat kaç dakikadır? 60 dakika. 1 dakika kaç saniyedir? 60 saniye. O zaman 1 saat 3600 saniyedir. Çarpı verdim. 300 kilometrede nasıl yazılır? 30.000 metre. Bana 30 saniyelik bir zaman dilimi lazım. 30 saniyede ne kadar? Şunu x diye vereyim. İçler dışlar yaparsam bunu ne yapmışlar arkadaşlar? 120'ye bölmüşler. O zaman ben de bunu ne yapacağım arkadaşlar? 120'ye bölmüşler değil mi bunu? Evet. Ben de bunu 120'ye böleceğim. 120'ye bölersem arkadaşlar ne yapar? 250 mi yapar? Bir bakalım. Evet. 250 yapar. Yani 250 metre lazım bize. Zaten 300 metre mesafe dedik. 50 metre gidince basarız düğmemize, 250 metrede o zaten kendini ayarlayacak ve biz de çıkıp gideceğiz. Tamam. Evet. Bakalım arkadaşlar. İrfan 3 günlük tatil için otomobil kiralamayı düşünmekte. Dizel araçların günlüğü 240, benzinlerin günlüğü 180. Dizel araçlar 100 km 36, benzinli araçlar her yüzde 48 yakıyor. Hesap kitap yapıyor. Gidiş dönüş mesafesi aynı oluyor diyor. İrfan 3 günlük tatilde gidiş dönüş için kaç kilometre araç kullanacağı varsaymıştır. Arkadaşlar bir kısa yol bir de denklemle anlatayım. Kısa yolu şu. Arkadaşlar 3 günde 240 lira harcıyorsa dizel için şuraya yazayım. Dizel için 720 lira mı harcar? Benzinli için 180 kere 3 540 harcar. Aradaki fark ne kadar? 180. Tamam. Peki 100 kilometrede kaç gidiyor? 36. 100 kilometrede kaç para gidiyor? 48. Aradaki fark ne kadar? 12. 180'i 12'ye bölersem 15 farkta kapanır bu. Her bu fark kaç kilometrede? 115 kere 100'den 1500'ü işaretleriz. Tamam. Bu kısa yoldu. Şimdi bir de denklemle çözeceğim arkadaşlar sizin için. Şimdi bu x kilometre yol gitsin arkadaşımız, bilmiyoruz. Dizelle gidersek önce dizeli yazıyorum. 240 kere 3 720 artı her 100 kilometre dediği için x bölü 100 kaç kere 100 kilometre gittiğini bulup çarpı 36 demem lazım. Çünkü 100'den kaç defa oldu? İşte çarpı 36 eşit olmak zorunda. 180 kere 3, şimdi benzinli yazıyorum. 540 artı x bölü 100 çarpı 48. Şu x bölü 100'leri şöyle düşünün. 200 gidiyorsa 2 kere, 300 gidiyorsa 3 kere. O yüzden x bölü 100 yazıyorum. Buradan işlemlere devam edersem herhalde gelmesi lazım. Biraz şurada kafamdan yaptığım için <laughs> pek bir emin olamadım. İşleme dikkat edelim.
Bunu bu tarafa attım. 180. Bunu bu tarafa attım. 12x bölü 100. İçler dışlar yaptım. 12x eşittir. Evet, 18.000. Her tarafı 12'ye bölersem bu da x eşittir 1500 metre çıkmış olur. Evet, güzel bir çözüm oldu. Devam ediyorum. Gözüküyor mu? Şu yapıştı da arkadaşlar. Deneme şey oldu. 6 dairelik bir binanın zemininde yan yana ancak 4 araba park edebildiğinden bu 4 sıranın ikisinde ikişer katlı park sistemi çözülmüş. Yani mavi ile sarıyı üste koymuş falan, anladım. Buna göre her dairenin aracı rastgele bu otoparkta park edildi. Bu binada oturan İsmail Bey'in arabasının iki katlı olan bölümlerden birine herhangi bir yerde park edilmiş olma olasılığı. Ben şu an İsmail Bey'im arkadaşlar. Şurası olabilir mi? 1. Burası olabilir mi? 2. 3, 4. 4 ihtimal var. Toplam ihtimal 6 araba var. 4 bölü 6'dan 2 bölü 3 çıkmış oldu. Basitmiş bu. Evet, 30. Özgür'ün elinde 2 tane farklı şişe, 3 farklı poşet ve 4 farklı çanta var. Okey. Özgür şişelerin her birini bir poşete, şişe koyduğu poşetlerin her birini bir çantaya koymak istemekte. Kaç farklı yapar? Şimdi bir tane şişe var elimizde, tamam mı arkadaşlar? Birinci şişe için konuşuyorum. Birinci şişe için kaç farklı poşet ihtimal var? 3 poşet. 3 poşet herhangi birine koydum, 3 ihtimal. Çarpı her poşet için kaç farklı çanta var? 4 çanta. Tamam. 3 kere 4'ten 12 ihtimal var. Bu cepte. Şimdi ikinci şişe için geldim. Poşetlerden biri dolu. Geriye kaç poşet kaldı? 2 poşet çarpı çantalardan biri dolu. 3 çanta. Çarparsam bu da 6, yani 12 kere 6'dan 72 ihtimal vardır. Böylelikle matematik bölümünü bitirdik. Geometri bölümünde bir arada olacağız. Kendinize çok çok iyi bakın.